Yahudi bir ailede büyüdü, İsrail ordusunda komutanlık yaptı. iki bin beşte siyasete girdi, Netanyahu'nun yardımcılığını üstlendi. Şu an aşırı sağcı Yamina Partisi'nin lideri ve sekiz partili koalisyonda yedi vekili var. Filistin karşıtı aşırı sağcı. iki bin on üçte birçok Arap'ı öldürdüm, bunda da problem görmüyorum demişti. Bu sicil İsrail'in yeni başbakanının. Naftali Bennett kim? Daha detaylı bakalım. A B D'nin San Francisco eyaletinden İsrail'e göç eden bir ailenin çocuğu olarak Hayfa'da dünyaya geldi Bennett. Dindar bir Yahudi olarak tanımlanıyor. on sekiz yaşında İsrail Savunma Kuvvetleri'nde askere alındı. Çeşitli birliklere komutanlık yaptı. Birinci ve ikinci intifadayla Güney Lübnan çatışmalarında görev aldı. İsrail Savunma Kuvvetleri'ndeki hizmetinden sonra Kudüs İbrani Üniversitesi'nde hukuk okudu. iki bin altı yılında Gazap Üzümleri Operasyonu sırasında top mermileri sivillerin sığındığı Birleşmiş Milletler yerleşkesine isabet etti. yüz altı Lübnanlı sivilin öldürüldüğü bu olay Kana katliamı olarak tarihe geçti. İsrail basını bile operasyonu yöneten Bennett'in kötü karar aldığını yazdı. Ancak hem Bennett hem de hükümet olayı savunarak konuyu kapattı. Hatta katliam kahramanlık olarak nitelendirildi. Sıfırdan kurduğu teknoloji firmasıyla dolar milyoneri haline geldi. Siyasete iki bin beşte Benjamin Netanyahu'nun özel kalemi ve yardımcılığıyla başladı. Netanyahu hükümetlerinde ekonomi, milli eğitim, savunma ve diaspora işleri bakanlıklarında bulundu. Eğitim Bakanlığı döneminde Yahudiliği öğrenmenin bilim ve matematik öğrenmekten daha önemli olduğunu savundu. Kendini Netanyahu'nun daha sağında görüp kariyeri boyunca aşırı sağcı seçmene hitap etti. Aşırı sağcıların bayraktarı ve Yahudi yerleşimcilerin sadık destekçisi oldu. Batı Şeria'daki işgalci Yahudi yerleşimcilerin çatı örgütü Yasa Konseyi'nde başkanlık yaptı. Filistinlilere karşı kullandığı saldırgan üslubuyla manşetlerden düşmedi. Yahudi ulus devlet anlayışıyla bin dokuz yüz altmış yediden bu yana İsrail işgali altındaki Batı Şeria, Doğu Kudüs ve Golan Tepelerinin ülkesinin hakkı olduğunu iddia etti. Hırçın bir söyleme sahip olan Bennett, Filistin diye bir devlet bulunmadığını iddia ettiği gibi iki devletli çözüme de karşı. Yasa dışı Yahudi yerleşimlerinin değil durdurulmasını, inşalarının yavaşlamasını bile istemiyor. Filistinlilere yönelik zaten saldırgan bir tutumda olan İsrail'in daha sert davranması gerektiği görüşünde. Öyle ki idam cezasını savunuyor. iki bin on iki ve iki bin on sekiz yılları arasında Yahudi Evi Partisi'ne liderlik etti. iki bin on sekizden beri Yeni Sağ Partisi'nin başkanı.
Bennett iki bin yirmi üçe kadar başbakanlık koltuğunda oturacak. Ardından koltuğu iki bin yirmi beşe kadar devam ettirecek olan Yair Lapid'e bırakacak. Peki Naftali Bennett'in gelişiyle Türkiye-İsrail, Filistin-İsrail ilişkileri nasıl ilerleyecek? Ya da ilerleyebilecek mi? Yeni hükümetin farklı bir çizgi izlemesi öngörülmüyor. Yani Türkiye-İsrail gerginliği sürebilir. İlişkiler Netanyahu döneminde zaten bir hayli dibe vurdu. Sorunlar yumağı var. iki bin on sekizden bu yana iki ülke başkentlerinde karşılıklı olarak büyükelçiler bile yok. Hatta Ankara'daki son Milli Güvenlik Kurulu toplantısında İsrail'in savaş suçu işlediği vurgulandı. İsrail'in Filistin'e yönelik tutumu bu gerginliklerin en büyük nedeni. Yeni başbakan da Selefi Netanyahu'nun izinde. Hatta ondan daha çok Arap düşmanı. Orta Doğu'da barış arayan biri değil. Bennett iki bin on üç yılında tüyler ürperten birçok Arap'ı öldürdüm ve bunda bir problem görmüyorum. Filistinli teröristler serbest bırakılmak yerine öldürülmeli ifadesinin sahibi. Yani İsrail'de hükümet değişse de Siyonist zihniyet değişmiyor. Ve tüm bunlara bakıldığında Filistin toprakları barışa her zamankinden daha uzak gibi görünüyor. Yahudi bir ailede büyüdü, İsrail ordusunda komutanlık yaptı. iki bin beşte siyasete girdi, Netanyahu'nun yardımcılığını üstlendi.